Evet arkadaşlar merhaba. <clears throat> Yalama olmuş iPhone 11 vidasını sökeceğiz arkadaşlar.
Doğru Valencia şimdi. Alana girdi. Tehlike büyüyor. Ortaya çevirdi, yatarak müdahale. Çok kritik bir müdahale Tayyip Talha'dan. Yüksek bir tempoda oynanıyor maç.
Şimdi arkadaşlar
10. dakika.
sonuçta bakın sağdaki sökülmüş ama soldaki maalesef sökülü değil. Arkadaşlar ne kadar şey olursa olsun bunun ekran kırılma riski zaten var. Ekranımız sağlam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın kırık falan değil. Ekranımız sağlam. Ama ne yaparsanız yapın arkadaşlar, bunu eğer müşteri böyle getirirse yani bunun riskini söyleyin. Kırılma ihtimali var arkadaşlar, yok değil. İnce bir metal bir şeye ihtiyacınız var. Yani şununla giriş yapacağız. Şimdi cihazın arkadaşlar ilk defa açılıyorsa sıcak tutup bu yapışkanlarını sökmeniz gerekebilir. Bakın burası sökülü şu an. Bakın bu taraf sökülü değil. Sonra demeyin işte yalan hikaye falan demeyin. Bakın boş dönüyor, görüyorsunuz bakın. Geçen bir tane iPhone 7 tornavida vidası sökmüşüm arkadaşlar. Sağ olsun işte o ekran o vida sökülüyordu. Yok sökmedi, yok şöyle böyle falan diyorlar da. Şimdi arkadaşlar ekranın sökülme işlemini gerçekleştirelim. Bakın ekran şu an sağlam çalışıyor. <clears throat> Burada arkadaşlar gireceğiniz pozisyon nasıl göstereyim size şimdi. Ekranın normalde arka yapısı evet arkadaşlar, normalde arka yapısı şöyle bakın. Bir de saplanma yerleri şurada. Biraz geride kalıyor. Tabi iPhone hani 7'ler 6'lar gibi çok ileride değil aslında. O yüzden tabi biraz riski var. Ama başka şansımız da yok arkadaşlar. <clears throat> Şimdi biraz daha ince metalle bulabilirsiniz. Ben şu an elimde baktım, bulduğum kadar en incesi bu. Bunu biraz daha incesini bulabilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Evet bakın şu araya girip şuradan bakın ekranımız. Evet ekran hala sağlam, sıkıntı yok arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar buradan şöyle eğer ki arka tarafa saplayabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Yani şuradan bu pozisyondan bu arka demiri ittirmeniz gerekiyor arkadaşlar. İttirip evet yerinden kurtardım arkadaşlar. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar yöntem böyle.
Evet, ekranı söktük ama ekran ilk defa söküldüğü için tekrardan yerine oturdu. Evet.
Devam
Evet, ekranımız hala sağlam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama şu kısım biraz zorladı açıkçası. Daha doğrusu zorlamadı da şöyle söyleyeyim. Evet. Arkadaşlar var ya, şu anda şaşırıyorsunuz değil mi? Bu bıçakla <laughs> bu ekranı açtığıma şaşırıyorsunuz eminim. Vay be, adama bıçağı salladı yani. Abi burada önemli olan nereden ne sallayacağına. Yani adam oraya ince bir şey salladığı zaman da ben kıranı gördüm. Bak ben bıçak sallıyorum, kırmıyorum yani, düşün artık. Şurayı kurtaramadık.
Ahmet Siyah, Emre Mor. İkili mücadele hareketli Emre.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar bakın. Canlı canlı, heyecanlı bakın, ekrana zarar vermeden. Eğer ki bıçak sallamayı bilirsen arkadaşlar bu ekranı kırmadan da sökersin. Yani vidasını da çıkarırsın. Her şeyini yaparsın arkadaşlar. Yani
Ayağından açtı Ferdi.
oh.
Son anda Joao Mario. Açıkla vuruş. Üst direk. Üst direkten döndü bir ortadan. Ahmet Takas.
Vallahi bir pozisyon olduğunu izliyordum arkadaşlar. <laughs> Gol kaçırdılar da. Neyse. Şimdi <clears throat> ekranımızın son cihaz sıvı bantları olduğu için
İlk fırsat saniyeler önce.
Evet. Söktük. Hay maşallah. Maşallah maşallah diyelim. Evet arkadaşlar, yalama olmuş iPhone 11'in. Bakın ekran söktüm. Hatta ekran arkadaşlar direkt orijinaldi. Gördüğünüz gibi orijinal ekranın yalama olmuş. Vidası nasıl sökülür videosunu size paylaştım. Umarım sizin de ihtiyacınızı karşılar. Burada arkadaşlar maksat tabii ki dediğim gibi yani bunu nereden sallayacağınız önemli arkadaşlar. Bakın bu taraftan sakın ola kaldırmaya çalışmayın. Bu taraftan da kaldırmaya çalışmayın. Çünkü bu köşelerden ekran kırılma riski çok yüksek. Dikkatli bir şekilde sallarsanız kırmadan çok rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Bundan sonrasında arkadaşlar vidasını geri söküp geri ittirip çıkaracağız. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. iPhone 11 alt yalama olmuş vidanın sökme şekli bu şekilde yapabilirsiniz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bize destek olan herkese buradan selamlar, saygılar, sevgiler.
Şimdi Immobile aradan gol döndü. Rafa Silva.
Rafa Silva golü attı. Video da bitti burada arkadaşlar. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.